Bir saatlik farmın sonuna geldik ve Spike artı yedi cennetini bulduk abi. Tam bir saatte dört tane artı yedi Spike aldık. Bakalım ne atacak. Bunları kırdırıyorsunuz, içinden bir şey atıyor işte. Ne olduğunu bilmiyorum. Hep beraber öğreneceğiz. Bakalım ne olacak. Basıyorum abi. sekizinci bölüme hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi yine Hadar'dayız. Yine birazcık görev yapacağım. Bölüme öyle başlayalım. Sonra bir de pazar kurarız görevleri bitirdikten sonra. Yani bir parti kuruyorlar. Görev yapacağız diyorlar. Bakalım olur olmaz bilmiyorum. Yeni parti kuruluyor. Neyse, bu bölüme start verdik. Bu bölümde biraz eşya satıp ee, paramızı bir nakite çevirmeye çalışacağız. Ve belki de işte ne alırız ne alamayız bakarız. Benim aklıma eserse Blue Wing artı altıya geçerim. Ee, Golden Bow artı yediden vesaire. Bir şeyler yaparız yani. Neyse, hepiniz e, tekrardan hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum ve abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Neyse, şimdi artık yeni bölüme başlayalım. Görevleri yapmaya başladık. Ancak ilk iki görev benim zaten yaptığım görevlerdi. Şimdi Lizard Man'e geldik. Onun görevi bende var. kırk tane keseceğiz ve on, on bir milyon X verecek. Biz şimdi başladık görevleri yapmaya. Devam ediyoruz. Şimdi biraz görev bitirdim. Bir verelim bakalım ne oluyormuş. Bu arada görevleri yaparken de yüzde dokuz nokta on yedi olduk. Yaklaşık yüzde bir buçuk kadar da X kastık zaten. Neyse abi. Şu Lizard Man'i hemen verelim. yüzde on iki olduk. Bu ne abi? Yani bu çıkan şeyde gerçekten görmesi bazen çok zor. Mesela şu an göremiyorum. yetmiş sekiz mi abi acaba? yirmi sekiz herhalde. Yok. doksan sekiz mi? yedi mi? Abi, heh, daha basit galiba. on iki sıfır iki. Aynen, yani bu ben zorlanıyorum. Bilmiyorum, benim gösterimde bir problem var ama zor yani. Şimdi bunu da verelim. Stinger'da şimdi yaptık. E, Cunning Harpy yaptık. on dokuz milyonda buradan yüzde yirmi iki olduk abi, süper. Bir şey verdikten sonra bir daha böyle beliriyor ve bir daha tamamlamaya basmanız lazım. Yani saçma. O da bir hata. Şunları şu an yapmadık. E, şunu zaten yapmışız sanırım. Aynen. Yani e, Stinger keserken bunlar içinden çıktı zaten. Tamamla diyelim. Bunu da bir de şuydu. Şunu da e, Lizardman'i keserken burada Monster Name diye hata olmuş bu da. E, Lizardman'den çıkan Lizardman Head işte bu. Bunu da verelim. Ve toplamda yüzde neredeyse yirmi beş olduk. Süper ilerledik ya. Şimdi iki görevimiz daha var sanırım. Hatta üç. Bunu da alalım. Ee, şimdi arkadaşlar ben yardım etmeye devam edecek gibi duruyorum. Eğer devam ederlerse şimdi Necromancer görevleri varmış onların. Bizde o altmış üç level'da açılıyor ve seksen tane kesmemiz lazım. E, ondan sonra da bunlara devam edeceğiz diye düşünüyorum. Neyse bakalım, belki de yardım etmem. Bir sonraki sahnede göreceksiniz abi. Narun Tower'ın üst katlarındayız ve burada lava golem görevini yapıyoruz. Öleceğim bu arada. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar vallahi görmedim canımın azaldığını.
Neyse ama mage'ler deli gibi alana döndükleri için e, bir tanesini normalde keserseniz kırk beş K X geliyor bu arada. X de iyi. Görevde kaç M veriyormuş? yedi nokta altı M e, şey veriyor. X veriyor. İşte buradayız. Yapabilirsek yapacağız. K S'leşeceğiz gibi duruyor. Neyse bakalım yüzde kaç olacağız? yüzde otuzlara kadar geldik. altmış iki level şu an için hızlı ilerliyor. Bir süredir pazardaydık arkadaşlar. E, Traveler's Ring'i ve yani Traveler's Ring'i Oracle'dan düşürmüştük hatırlıyorsanız otuz sekiz nokta beş M'e ve sanıyorum ki dört tane de Epic Upgrade Scroll sattık ve üstümüzde toplam otuz dokuz nokta sekiz M para olmuş. Ee, bu arada şeyde söyleyeyim, yüzde üç artık, artık ee, vergi almaya başlamış oyun. Normalde sıfır vergiydi biliyorsunuz. Şimdi ne yapalım? Bu parayı da buraya koyalım. otuz dokuz M ve toplam altmış dokuz M paramız oldu. Bunlar da satılmadı. Çok pahalıya koydum çünkü bunları bu arada. Ee, bir dahakisine biraz daha ucuzlatacağız ki gitsin. Bir süredir X kasıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an Giant Full'dayım. Hadar'dayım. Ee, çok slot değiştirdik aslında. Hepsine girmedim tek tek. Ee, bundan önce Grave Crawler'daydık mesela ama çok zor kesiliyor biliyorsunuz. Şu hemen yandaki şuradaki slot. Derken bu Allah'ın belası şey çıktı. Burada ne yazdığını bilen var mı? Söylesi kırk sekiz yetmiş üç mü acaba? Aynen lan, tek attım. Çok nadir tek atarım. Neyse X kasıyorum bu aralar ağırlıklı. Siz de fark etmişsinizdir. Bu bölümde eğer yerini bulabilirsem Narun Dust'ları kırdıracağım abi. Bakalım ne atıyormuş. Abyss Gem gibi bir şey mi yani? Dandik şeyler atıyor mu yoksa belki de takı makata, takı falan atar. Hiç belli olmaz. Neyse. X kasıyoruz. Bir sonraki sahnede görüşelim arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayalım. Haydi bakalım. Bugün karakteri yine pazara bıraktım arkadaşlar. Neler sattık neler. üç tane şey sattık. Birincisi artı yedi Cleaver. Tam olarak on sekiz M'den gitti. Yani bizim üstümüze on sekiz nokta üç M para gelmiş. Biliyorsunuz bunu yirmi sekiz M'den almıştık. on sekize zor sattık yani. Neyse çok kötü. Çok düştü piyasası bunun. Kötü oldu bizim için. bir nokta dört M'e hatta bir buçuk M'e yakın para gelmiş buradan. Warrior Elite ayaklık satmışız arkadaşlar. O da güzel. Bir de artı sekiz S T R neck yani Silver Neck e, bir nokta dört M'e ne koymuştuk hatırlamıyorum ya. bir yüz altmış dört para gelmiş buradan da arkadaşlar. Bu şekilde toplamda da üstümüzde artık pazarı bozalım. Tabi o bozacak da biz de göreceğiz falan. Neyse toplamda üstümüzde yirmi üç nokta iki M para olmuş arkadaşlar. Hatta yirmi üç nokta üç M'e yakın para olmuş. yirmi üç M de buradan koyuyorum. doksan üç M.
Paramız var arkadaşlar şu an. Artı şunlar satılmamış zaten. Bir G B yakın paramız var diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Çünkü şu artı yedi Golden Bow'u da satabilirim arkadaşlar. Belli olmaz. Belki de satmam. Ama satarsam Blue Wing'e terfi edebiliriz. Ya da belki de artı yedi Switch, Switch Shooter'a da terfi edebiliriz. Bilmiyorum. Bakacağız. Hepsini göreceğiz. Şimdi devam abi. Bomba gibi devam ediyoruz. yüzde kırk dördüz, biraz X kısalım. X'imiz artmıyor. Hızlıca arttırmamız lazım. Şimdi Greyguard'da bir partiye girdim. Bu niye buraya gitmiş lan? Neyse. Ee, burada kasıyoruz arkadaşlar. Hedefim ya birazcık saat geç. Yarına tabii iş var. Yani bir saat falan burada kasmak. Ee, bakalım ne kadar kasacağız. Fikrim değişir. on saatte kasarım. Benim olayım hiç belli olmaz. Neyse. Buradayız. Ne kadar çok neyse diyorum. Biri yazmış yorumlarda. Gerçekten bu kelimeyi çok fazla kullanıyorum. Ee, onun da üstüne çalışacağım. Diyelim ve şimdi devam edelim. bir saat yirmi dakika kadar kastık. Tam hatırlamıyorum. Bir buçuk saattir belki. Neyse yüzde elli olduk abi. Güzel oldu. Hedefim yüzde elli olmaktı. Olunca çıktım. Ee, şimdi ne yapacağım bilmiyorum. Ee, yatmak uyumak lazım. Ee, devam edeceğiz. Bir sonraki sahnede görüşelim. Bu arada oyundan yine bir arkadaşımız videoya selam olsun dedi. Aleyküm selam diyelim. Kendisine de bizim videolarımızı takip ettiği için çok teşekkür ediyorum. Sanıyorum ilk kez şu an zindana giriyoruz. Yaklaşık harbiden girdik. Yaklaşık iki dakikadır habire basıyordum. Zindana nasıl gireceğiz diyenler varsa habire zindana gidiş tuşuna basacaksınız abi. Tekrar tekrar deneyeceksiniz. Yaklaşık iki dakikadır üç dakikadır full deniyordum. Belki yüz kere tıklamışım ve sonunda aldı. Yalnız bir hard'a basıyordum. Bir easy'ye basıyordum. Hard'a girmiş de olabiliriz. Neyse. Arada sırada girerim bir şeyler göstermek için. Bakalım burada S C'de basacağım. Burada hatta basalım abi. Hadi başlayalım. Arada sırada bilgi vereceğim. Evet, ilk odayı geçtim. Hani bayağı basit zaten kesiliyor. Easy'de girmiş olmalıyız. Öyle düşünüyorum. Ee, hard girseydik belki de kesemezdik. Bilmiyorum tam olarak ne zorlaşıyor, hangi açıdan zorlaşıyor onu bilmiyorum henüz. Bu şekilde kesiyoruz. İlk yaratık pek gold atmıyordu. Bu ilk yaratığa göre yüzde elli daha fazla gold atıyor. iki K civarı atıyordu. Bu da üç K civarı atıyor. Şu ana kadar kolay. Zor bir şey görürsem o zaman gireyim ben. Zaten ee, aha görüyorsunuz. Epic Upgrade Scroll aldık. Mükemmel bir şey mi? Değil ama güzel yani. Çok basit kestiğimiz bir şeyden atması güzel oldu. Neyse. Şey yapalım. Devam edelim. Ben böyle değişik bir şey çıkarsa veya zor kesilen bir şey olursa söylerim. Sanıyorum boss'tan önceki son odadayız. Ee, bir tek bunlar zorladı arkadaşlar. Yani bunlar da çok zorlamıyor ama e, ilk başta buraya geldiğinizde biraz daha kalabalıklar ve birden fazla mob size vurabiliyor. Ve hasarı gördüğünüz gibi çok düşük değil. Ee, bir ölme tehlikesi yaşar gibi oldum mesela ben. Ki S C basılı yani. Bilginiz olsun, bu altmış level mobları ismi Wombat.
Yani dikkatli olun bunlara karşı. Çok işlerine girmeden vurmanızı öneririm. Bunu yapabiliyorsanız. Neyse bakalım boss'a, boss'u kesebilecek miyiz merak ediyorum. Evet, sonunda son boss'a geldik arkadaşlar. İsmi Lizard Dragon. Görüntüsü bir hayli korkutucu. Bakalım ne olacak. Ee, gördüğünüz gibi bu arada sağ taraf yüzde yüz. Bu yüzde doksan dokuz bile olsa ee, bu boss çıkmıyor. O yüzden tüm yaratıkları kestiğinize emin olun. Ee, buraya geldiğinizde, yani bu yüzde yüz değilse zaten anlayın ki bir tane, bir iki tane unutmuşsunuz arkada, gidip onları bulun abi. Neyse bir girelim şimdi bakalım ne oluyor ya. Bunu da basacağım. Aa, Wolf de bitmiş ya. Neyse Wolf da atalım. Ee, şöyle dibine girelim. Canı da fullleyelim. Oğlum ölecek gibi hissediyorum ya. Cisim çar çok sağlam değil çünkü. Ha. Güzel. Yani pek şey yapmıyor. Vurmuyormuş. Problem yok arkadaşlar. Ben bunu şimdi kesince size drop'unu göstereceğim. Umarım videoyu arası da fazla vurmuyordur umarım. Videoyu kapatacağım şimdi. Sonunda kestik abi ya. Sonlara doğru habire canı dolmaya başladı. O yüzden zor oldu. Neyse şimdi kutuyu açalım ve yedi yüz yirmi iki K'da X geldi ekstradan. yüz elli bir olduk. Güzel. Hadi basalım. Bir şey çıkmadı. Herkese olduğu gibi. Tam tamına bir saat Snake Queen'lerde üç arkadaş farm yaptık. üç arkadaş farm yapmak saçma biliyorum ama işte muhabbet esnasında öyle kestik öylesine, öyle söyleyeyim bir saat boyunca. Neler çıktı onu söyleyeceğim. Bu arada burada bir asparagus gördüm. Yanlış mı gördüm? Bunu da bir yandan toplasın abi. Şöyle abi, gördüğünüz gibi bir kere dört yüz K parayla gelmiştik. Toplamda altı yüz K net para kastık arkadaşlar. Hatta altı yüz yetmiş K diyebiliriz de altı yüz K diyelim. altı yüz K buradan cepte. S T R sekiz iki tane. Bir tane D E X sekiz yüzük aldık. Bunların tanesi B M'den gidiyor. Yani buradan da üç M gelecek arkadaşlar. Ne etti? üç nokta altı M. iki tane bu var. dokuz yüz K'da bu, yani dört yüz elli K'dan tanesi gidiyor. Ee, dokuz yüz K'da bu. Ee, dört buçuk M. iki buçuk M bu. altı buçuk yedi M. Ee, yedi buçuk M. sekiz M. Bunlar üç yüz dört yüz K'ya da bazen görüyorsunuz ama beş yüz K'dan inanın gidiyor arkadaşlar. Şimdi yeniden zindana girdim bu arada. Bu sefer hızlı girdi. üç kere denedim. Üçüncü deneyişimde ki saat, e, yani Türkiye saati aslında bir on geçiyor. Yani çok geç bir saat değil. Hızlı girmesi güzel oldu. E, şunu da şöyle basalım. Bir tane S C basacağım yine arkadaşlar. Aynen, bunu da bastık. Ben şimdi zindandayım. Sonunda veya arada sırada güzel bir item atarsa aralara gireceğim arkadaşlar. Bakalım, umarım güzel bir şey atar ya. Zindan amacı ne ki? İtem çıkması değil mi? X de çok vermiyor. Neyse. Haydi bakalım şimdi başlayalım. Şimdi boss'u kestik arkadaşlar ve kutuyu açıyorum. Oğlum bir şey çık lan. on bir saniye kala basacağım. on iki, on bir, Ve hiçbir şey fark etmedi. Neyse. E, iki yüz otuz K para kasmışız. kırk K ile üstümüzde vardı. Bir de bu aptalca şeyler geldi. Bunları hiçbir hesaba katmıyorum. Yani yine elimiz boş çıktık. Bir süredir X kasıyorum. Gördüğünüz gibi şu an Tyrant'tayım. Buradan önce ee, neydi onun ya? Grim Reaper. İşte ondan sonrasında Winged Maiden vesaire böyle bir dolaştık durduk. Her yerde videoya girmek istemedim gereksiz uzun olmasın diye. Neredeyse yüzde altmış olduk arkadaşlar. Fena değil, kasıyoruz gece üç şu an. Ama yarın resmi tatil Almanya'da, o yüzden gece gece kasabiliyorum. O da süper oldu. Bilmiyordum bile bu arada arkadaşlar. Bir anda fark ettim ki Perşembe günü resmi, ya Perşembe günü resmi tatilmiş. Ee, işte dini bir bayram gibi bir şey. Ee, o da güzel oldu. Beklenmedik oldu. Hoşuma gitti. Bu vesileyle de şu an eks kasıyoruz bu saatte. Neyse devam abi. yüzde yetmiş falan olursak, yetmiş beş hatta. Şu görevleri yapınca e, level atlayacağım zaten. E, o yüzden şey diyebiliriz. Son yüzde on beşimiz diyebiliriz ya. Sonrasında şu görevlerle level atlamayı düşünüyorum. Yanlış hesaplamadıysam. Neyse şimdi devam arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayalım. yüzde altmış üçe yaklaşırken Tyrant'tan çıktım arkadaşlar. Ve şimdi şu iki çıkan materyali Narun Dust ve Narun Stone'u kırdırmayı deneyeceğiz. Burada e, item basma yerinin arkasında e, Fortune Teller, yani bildiğiniz falcı N P C'si var. Buna sağ tıklıyorsunuz. Bakalım ne atıyor. Bu arada çok aşırı merak ediyorum. Bakalım ne atacak. Bunları kırdırıyorsunuz, içinden bir şey atıyor işte. Ne olduğunu bilmiyorum. Hep beraber öğreneceğiz. Bakalım ne olacak. Basıyorum abi. Gördüğünüz gibi Mage kafalık attı abi. Bir bok atmadı ve bu niye böyle kırmızı? Okey, confirm diyelim. Azalmadı abi. Ha, azaldı, tamam. Bir an bir şey diye <laughs> düşündüm. Güzel dedim yani, güzel. Biz bunu kullanırız diyecektim tam. <laughs> Confirm diyelim. İkinciyi kırdırıyorum. Pot attı. Bir bok atmıyormuş galiba arkadaşlar. Narun Stone'dan bakalım ne atacak. Haydi oğlum. Bu da pot attı. Arkadaşlar bir bok atmıyormuş. Bunda ne yapmış olduk? Öğrenmiş olduk. Şimdi Wurton Camp'teki e, Stalker'lara geldim. Buradan bildiğiniz gibi artı yedi Spike drop'u var. Deneyelim bakalım ya. Bir süre keselim. Bakalım alabilecek miyiz e, Spike artı yedi drop'u? Ya da başka neler alacağız? Bunlara bakmaya çalışacağım. Neyse başlayalım. Farmın sonunda görüşürüz arkadaşlar. Hatta ben S C'de basacağım. Oradan süreyi de takip etmiş oluruz. Köpeğimizi de hatta çıkartalım.
Şurada bunu da bastık mı? Köpeğimiz de geldi. Haydi başlayalım bakalım arkadaşlar. İlk Spike artı yedi drop'umuzu sağ alttan da görebilirsiniz. dört dakika içerisinde aldık arkadaşlar ama bayağı lag var bu arada. Neler yapıyorum. Yani bir kesmeyi göstereyim. Bakın üçlü beşliye çok hızlı yapamıyorum. Hatta bakın damage'lar işlemiyor şu an. Yani biraz yavaş yapıyoruz. O yüzden birazcık da yavaş dönüyoruz. Onu da söyleyeyim. Ee, sizin pinginiz düşükse, ki düşüktür bana göre, burayı e, benim dört dakikada kestiğim canavar sayısını siz üç dakikada belki de kesebileceksiniz. Onu da bilgi olarak söyleyeyim. Bir tane daha geldi abi. İkinci artı yedi spike'ı da aldık. Güzel atıyor yani. Burası spike artı yedi atıyor arkadaşlar. Bunları belki artı sekiz ederiz bu arada. Hani bir buçuk M falan seli var galiba. Güzel. Güzel başladık. Devam edelim arkadaşlar. Bir saatlik farmın sonuna geldik ve Spike artı yedi cennetini bulduk abi. Tam bir saatte dört tane artı yedi Spike aldık. Mükemmel. Gerçekten mükemmel. Onun dışında üç tane Cleaver artı birimiz var. iki tane Rock F P ve bir tane Warrior F P'miz var. Ve şu iki aptalca item var ancak bu N P C yanılmıyorsam yüz yirmi yüz elli K falan gibi parayla satılabiliyor. Neyse bir nokta dört M parayla gelmiştik. altı yüz K'da nakit para kasmışız. Hatta bununla beraber yedi yüz K'da diyebiliriz. Toplamda baktığımız zaman sekiz buçuk M net, net demeyeyim, sekiz buçuk M para kasmışız arkadaşlar. Giderimizi hesaplamayacağım. Ve bir buçuk M bunların tanesi zaten beş yüz K bunlar, yüz elli K ortalama bunlar. E, şunu satıcıya yüz elli K'ya satacağız. Bunu da kırdırırız. Gayet güzel. sekiz buçuk M çok güzel. Boşa zaman harcadık mı? Kesinlikle hayır. En çok buna seviniyorum zaten. Ve bu Spike artı yedi nereden çıkıyor onu bulmuş olduk. Bu arada slotla ilgili ufak bir bilgi vereyim. Ee, burada ben kasıyorken büyücü alt tire otuz bir nickli bir arkadaşımız geldi. Ee, Nick'e çok güven vermese de dedi ki ben burada her gün altı saat kasıyorum ve saatte ortalama iki adet artı yedi Spike alıyorum. Bazen iki saat hiç almıyor, atmıyor ama bazen saatte dört tane beş tane attığı da oluyor dedi. Ee, bunun da bilgisini vereyim. Yani bu slotta kasarsız bir hiçbir şey atmaz ama bence denemeye değer gibi duruyor. Bu artı yedi spike'ları artı sekize basarsanız zaten yirmi beş M civarında para yapıyor. Yani ben şu an bu dört tane artı yediden belki bir tane artı sekiz çıkartma ihtimalim benimki şahsen yani yoktur ama sizin olabilir. Ben upgrade'de şanssızım. Ee, diyelim ve şimdi devam edelim ya. Güzel para kastık. Güzel farm oldu. Belki bölümün en iyi farm oldu şu an. Yani tüm bölümlerin değil de bu bölümün en iyi farmı oldu. Ee, şimdi devam edelim abi. Bölüm süresi de galiba biraz uzuyor. Yakında bitirebilirim, e, bölümü. Biraz da anlarsınız zaten.
Evet, bir bölümün daha sonuna geldik. Yine bence güzel bir bölüm oldu. Ee, bu bölümde altmış level'a bayağı bir yaklaştık. Birkaç yerde farm denedik. Pazar yaptık vesaire falan. Ee, güzel bir bölüm geçtik karakterin gelişimi açısından. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Artık bir sonraki bölümlerde e, son level'lara yaklaştık da daha çok farm içeriği, e, daha çok işte artı basma, itemleri geliştirme gibi e, daha farklı amaçlarımız olacak. Neyse, tekrardan çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmuyorsunuz abi. Abone olursanız çok mutlu olurum. Ve hepinize iyi oyunlar diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Abone olursanız kesin görüşürüz. Abone olun abi. Başka bir şey demiyorum. Haydi görüşmek üzere.